Zor olmayan ama uzun bir sayı problemi sorusu. Şimdi bize bir silindir bir de halkalar vermiş. 4 mavi bir sarı halka silindire geçirilirse 1 santim aşağıda. 4 sarı 3 kırmızı geçirilirse 2 santim. 4 mavi 3 kırmızı geçirilirse 2 santim yukarıda demiş. Silindirin boyunu x diyorum. Denklemleri hemen buraya yazdım. Şimdi x cinsinden birbirlerine eşitlemem gerekiyor. 4 mavi artı sarı artı 1 eşittir 4 mavi artı 3 kırmızı eksi 2. Maviler buradan gider. Sarıyı karşıya atarım. 3K eksi sarı eşittir 3 olur. Denkleme tekrar döndüğümüz zaman burada K'lar var. Bunları da birbirine eşitlersek 4S artı 3K artı 2 eşittir 4 mavi artı 3K eksi 2. Kırmızılar buradan gider. 4M eksi 4 sarı eşittir 4 yapar. M eksi sarı 1 yapar. Şimdi burada sarıları görüp birbirine eşitlemeniz gerekiyor. Buradan S eşittir M eksi 1. Buradan da S eşittir 3K eksi 3 geliyor. 3K eksi 3 eşittir M eksi 1. M'yi bu tarafa attım. 3K eksi M eşittir 2 yaptı. Şimdi burada şuraya yazacağım daha rahat anlaşılması için. Mavi, sarı, kırmızıların toplamı 9 demiş. Mavi, sarı, kırmızı 9. Şimdi denklemlere döndüğüm zaman sarımız var, mavimiz de var. Şimdi denklemleri şu tarafa çekiyorum. Sarı eşittir 3K eksi 3. Bir de şurada bir denklemimiz vardı. Bunu da karşıya attığımız zaman M eşittir 3K eksi 2 çıkıyor. Mavi ve sarıyı bulduğumuza göre K cinsinden komple denklemi çözebiliriz. 3K eksi 3 artı 3K eksi 2 artı K eşittir 9. K'larımız 7K yapar. Eksi 5 karşıya attığımız zaman 14K buradan 2 gelir. Şimdi soruda bizden istediği halkaların kalınlıklarının çarpımı, yani sarı ve mavi de bulmamız gerekiyor. K'ya 2 dedik 6, 6, 6 eksi 3'ten 3, 6 eksi 2'den 4 gelir. Yani 4 çarpı 3 çarpı 2'den cevap 24. Bir tık uğraştırıcı bir soru ve şurada S'leri eşitlemeyi görmeniz gerekiyor. Bu kadardı soru. İyi dersler.